Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Merhaba Egenet TV izleyicileri. İzmir Demokrasi Üniversitesi ne topluluğu? Yapı ve Tasarım Topluluğu öğrencileriyle beraberiz. Bir tanışma toplantısı değil mi bu arkadaşlar? Hepinize merhaba diyorum. Önce başkanım sizi bir tanıyalım.
Ben Hilal, 4. sınıf şehir ve bölge planlama öğrencisiyim. Bu toplulukta 2 yıldır devam ediyorum. Bugün de tanışma toplantısı yaptık. Daha doğrusu tanışma etkinliği, yeni gelen üyelerimizle böyle bir kaynaşalım, tanıyalım diye. Bu şekilde
Nasıl geçti?
güzel geçti, keyifli geçti. Yeni gelen üyelerimizi tanıdık, kendimizi tanıttık. Kendimizden bahsettik, neler yaptık. Bu tarz bir işleyişimiz oldu.
Topluluğun kuruluş amacı nedir? Ya siz ne gibi etkinlikler düzenliyorsunuz üniversitenizde?
Ya şu şekilde aktarabilirim. Bu topluluk peyzaj mimarlığı, şehir ve bölge planlama, mimarlık ve inşaat mühendisliği bölümlerini kapsamakta. Bu dört bölümün mesleki hayatta da aynı çatı altında buluştuğu çok fazla nokta olabiliyor. Amacımız da aynı çatı altında olduğumuzu, bir işimiz düştüğünde ortak paydada buluşmamız gerektiğini, çünkü bu şekilde işliyor. Bunları aktarmak bu şekilde.
Eyvallah. Her bölümün temsilcisi var mı?
Yani biz aslında böyle bir ayrım yapmıyoruz.
Tamam.
Bu bölümde her bölümden yönetim kurulunda
İletişimi nasıl sağlıyorsunuz okul içerisinde?
her bölümden şu şekilde her bölümden yönetim kurulunda üyelerimiz mevcut.
Bölümler arasındaki.
Onlar aracılığıyla iletişimi sağlıyoruz.
Önümüzdeki 2025 yılı sizin için ne vaat ediyor?
Topluluk olarak güzel etkinlikler yapabileceğimiz bir yıl diliyorum. Umarım gerçekleştirebiliriz.
Başarılar diliyorum. Hemen sizden alalım. Merhaba, tanıyalım sizi de.
Merhabalar, ben İzmir Demokrasi Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı 4. sınıf öğrencisiyim. Bu topluluğumuzun da başkan yardımcısıyım. Bu topluluğumuzda bugün çok güzel bir etkinlik düzenledik. Yeni arkadaşlarımızla hep beraber tanıttık, tanıştık. Güzel oyunlar oynadık, hediyeler, sürprizler, çekilişler yaptık. Çok güzel geçti.
Neler konuşuluyor, daha çok konuşuldu etkinlikte?
Şöyle hepimiz bu arada yakın meslek disiplinleri arasındayız ve bunlar gelecekte bizim işimize yarayacak meslekler ve birbirimiz arasında network oluşturmaya amaçlıyoruz.
Tamam.
Birbirimizi tanımak ve bize ileride de yardım sağlayacak ya da şu anki projelerimizde bize yardım edecek hani bir fikir olur. Ben peyzaj mimarlığı öğrencisiyim. Bana mesela şehir bölge planlamadan yardımcı olabilirler. Hani ben onlara etkileşim sağlamak amacıyla kurduğumuz Bir topluluk bu amaçlarımızdan, en önemli amaçlarımızdan biri bu.
Eyvallah. Yıllar geçse de bugünler zaten unutulmayacak bir şekilde değil mi yani?
Tabii tabii. Hani ileride de aynen öyle.
Hep anılarınızda kalacak.
Ben diyeceğim ki hani ileride bu arkadaşımı topluluktan tanımıştım. Hani onun sayesinde böyle bir proje yaptım.
Evet.
Onun Allah razı olsun deriz yani ileride.
Aynen öyle. Merhaba. Seni tanıyalım.
Merhabalar. Ben Adem Emre Çınar. Demokrasi Üniversitesi İnşaat Mühendisliği öğrencisiyim. Aynı zamanda 9 Eylül İnşaat Teknikerliği öğrencisiyim. Denetim Kurulu Başkanıyım amca.
Süpersin.
Topluluğumuzda her zaman bir arada olmayı hedefliyoruz. Beraber bir işler başarabilmeyi, network'ümüzü genişletmeyi, hani şunu hedefliyoruz. Ülkemizi aslında daha iyi koşullarda, daha iyi gençler yetiştirebilmeyi, arkadaşlarımızla bir yol yürüyebilmeyi hedefliyoruz. Amacımız, gayemiz, misyonumuz tamamen bu. Hiçbir kar amacı gözetmiyoruz. Amacımız şu yani, hani beraber bir iş hayatına atıldığımızda hep beraber bir şeyler yapabilelim. Beraber yapabildiğimizi gösterelim. Beraber yol yürüyebildiğimizi gösterelim. Amacımız tamamen bu. Yani arkadaşlarla böyle oturup şu an üniversite zamanlarımız kaynaşma çok iyiydi ya, böyle acayip sardı.
Nasıl geçti kaynaşma? Eyvallah.
Yani güzeldi, hani bir 35-40 kişi falan arkadaşlar geldi. Tanışma toplantımız güzel oldu.
Yeni.
Çekilişlerimiz oldu. Daha sonra hediyeleşmelerimiz oldu. Tabu oynadık. Hani bizim için gayet iyiydi. Ya az önce dediğin gibi bu günler geri gelecek günler değil. O yüzden hani bugünleri ne kadar iyi geçirebildiğimiz bizim için önemli.
Bir sürü yani ortak alanlarınız da olacak.
Tabii tabii hani
Zaten meslekler çok bağlı birbirine.
iş hayatına atıldığımızda şu an hani aslında şu var.
Alanlar.
Meslek disiplinleri arasında meslek hayatına başlandığında çok fazla birbirlerini sevmezler. Anlaşamazlar. Ha, biz bunu gidermek istiyoruz aslında. Diyoruz ki bu insanlar beraber iş yaparlar, birbirlerini anlayabilirler, beraber yol yürüyebilirler. Amacımız bu yani.
Eyvallah. Başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, birkaç kişiyle daha konuşmak istiyorum. Hemen kızımıza uzatıyorum mikrofonu. Yüzünü bana dönmedi. Hiç umurumda değil. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Tanıyalım sizi.
İyiyim. Hilal Şimşek ben. Peyzaj mimarlığı 2. sınıf öğrencisiyim.
Süpersin. Nasıl geçiyor öğrencilik hayatın?
Bu kadar. Güzel. Güzel. Zor.
Bu alanı seçtiğin için memnun musun?
Pişman değilim, memnunum.
Geleceğinden umutlu musun?
Umutluyum.
Alanınla ilgili.
Evet.
Ne vaat ediyor sana 2025 yılı?
Mutluluk. <laughs>
Eyvallah, hemen sizdeyim, merhaba.
Merhaba, ben Irmak Çabuk, peyzaj mimarlığı 2.
Tanıyalım sizi de.
sınıf öğrencisiyim. İzmir'de <laughs> yaşıyorum.
Nasıl gidiyor okul?
Okul güzel gidiyor, eğleniyorum. Yoğun, ikinci sınıf biraz yoğun geçiyor.
Neler yapıyorsunuz? Uygulama var mı?
Evet, maket yapıyoruz.
Hep pratik değil, değil mi? Yani hep teorik değil yani.
Yok, hep yok değil. Yani birinci sınıf bir tık daha teorikti ama ikinci sınıf birazcık daha uygulamaya geçti, evet.
Daha uygulama çok önemli değil mi uygulama?
Evet, tabii ki de çok önemli.
Yani sizin alanınızda donanımlı olabilmeniz için çok önemli.
Evet, evet.
Geleceğinden umutlu musun?
Umutluyum şu an.
2025 yılından beklentilerin.
Sağlık öncelikle, sağlık çok önemli.
Huzur istiyorum <laughs> artık. Normal olsun her şey, güzel gitsin. O şekilde. Ülkemiz için de evet.
Eyvallah. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol abim, sen de kolay gelsin.
Nasıl gidiyor?
Şu anlık güzel, burası keyifli.
Eyvallah. Abi nedir burada bu kalabalık toplanmış amaç nedir abi?
Bu Demokrasi Üniversitesi'nin bir topluluğu abim.
Evet.
Yapı Tasarım Topluluğu, Mimarlık ve Mühendislik Fakültesindeki öğrencilerin birleştiği 4 tane farklı ana bölümümüz var. Peyzaj mimarlığı, şehir bölge planlama, inşaat mühendisliği ve mimarlık bölümü.
Eyvallah. Şu anda ne yapıyorsun? Çekiliş mi var?
Çekiliş az önce yapıldı. Yapıldı.
Yapıldı, bitti. Bitti. Kimler kazandı?
Musa kazandı değil mi çekilişi?
Nerede Musa? Musa nerede? Merhaba Musa, ne haber? Ne kazandın abi?
Kupa.
Bakayım. Abi 10 numara kupa. Şampiyonsun yani.
Teşekkürler. Evet.
Eyvallah abi. Abi alalım, geleceğinden umutlu musun abi bir genç olarak?
Gelecekten umutluyum da işte ülkenin geleceğinden biraz ümitli değilim tabii ki de. Ben de inşaat mühendisi adayım.
Öyle mi abi?
Evet.
Ne zaman mezun olacaksın?
Nasip olursa bu seneye, işte uzarsa da seneye.
Eyvallah. Başarılar diliyorum. Her şey gönlünce olsun.
Çok teşekkürler, rica ederim.
Eyvallah. Seni tanıyalım kardeşim.
Merhabalar. Sınıf arkadaşıyız biz Musa'yla.
Öyle mi abi?
Evet.
Tanıyalım abi seni.
<laughs> İnşaat mühendisliği okuyorum. Ben de diğer sene mezun olacağım inşallah.
Diyorsun.
Evet.
Başarılar diliyorum sana da.
Teşekkürler.
Hocam kardeşim diyeyim.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben de arkadaşlarıyım. İnşaat mühendisliği okuyorum. Ya bu sene inşallah hayırlısıyla mezun olacağım.
Mesleği nasıl görüyorsun abi?
Meslek yani şu an durgun da hani ilerleyen yıllarda önümüzdeki süreçte yani revaçta olan, yükselişe geçecek olan bir meslek. Yani buna inanıyorum, evet.
Değil mi? Geleceği olan bir.
Geleceği olan bir meslek, evet.
Aynen. Orta Doğu zaten çok karışık. Çok kötü.
Evet. Yani şu an malum depremler falan da oldu.
Aynen öyle.
Belki yükselişte olur yani diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Tanıyalım sizi de.
Adım Ömer Faruk Yazıcı. Şehir Bölge Planlama öğrencisiyim. Son sınıf öğrencisiyim. Evet öyle. <laughs> Güzel gidiyor.
Nasıl gidiyor okul hayatın? Geleceğinden umutlu musun?
Mutluyum. Mezun olacağım inşallah bu sene.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Uygulamalarda nasıl başarı grafiğin senin?
Biz <laughs> şu an sürdürülebilirlik üzerine çalışıyoruz.
Evet. Bir tez falan yap.
Kentsel tasarımlar yapıyoruz.
Tamam.
Öyle güzel, başarılı bir dönem diliyorum yeni yıldan. <laughs> Evet.
Süper. 2025 yılı senin için ne vaat ediyor abisi?
Ya bizim adımıza, ülkemiz adına güzel bir yıl olmasını diliyorum ben.
Eyvallah.
<laughs> Öyle.
Ben de size başarılar diliyorum.
Teşekkürler. <laughs>
Eyvallah, sağ olun. Evet.
Ben İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde Şehir ve Bölge Planlama Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. İsmim Bora. Bugün bölümümüzün <clears throat> bir toplantısı vardı, ona geldik hep birlikte. Zulu Kafe'deyiz.
Nasıl geçti?
Çok güzeldi.
Birlikte tanışma toplantısı.
Evet, süperdi. Gayet etkin bir sohbet geçirdik.
Keyif aldınız mı?
Çok keyifliydi kesinlikle.
Neler yaptınız?
Sosyal içerik olarak yarışmalar falan vardı herhalde.
Yarışma düzenledik, evet. Kura çekili, hediyeler dağıtıldı. Gayet çok güzel sosyal etkinlikler yapıldı birbirimizin arasında.
Eyvallah.
Çok mutluyduk, çok teşekkür ediyorum.
Süper. 2025 yılı sana ne vaat ediyor?
Sağlık yeterli. Sağlık kafi benim için.
Başarı ve mutluluk da gelsin arkasından.
Başarı ve mutluluk da ardından gelecek diye düşünüyorum. Ama ilk temennim sağlık.
Eyvallah, sağ ol. Hemen kardeşimdeyim. Dönün bana doğru şöyle birazdan.
Dönelim.
Evet abi, tanıyalım seni de.
Merhaba, ben de şehir bölge planlama 3. sınıf öğrencisiyim. Adım Emre Taş. Bugünkü kulübümüzün tanışma etkinliğiydi. Gayet efektif kulüpten insanlarla da tanışmış olduk.
Tamam.
Bölümümüzle alakalı da kendimizi geliştirmiş olduk.
Süper.
Gayet iyiydi bugün, mutluyduk.
Eyvallah. Abi mesleğinde kendinin 5 yıl sonrasını nerede görüyorsun?
Kendimi 5 yıl sonrasını galiba işsiz görüyorum.
Yapma be. O kadar karamsar olma be.
Galiba işsiz görüyorum. Çok karamsar olmak istemiyorum ama galiba işsiz görüyorum. Yani umarım yani herkes, yani tüm şehir bölge planlamacılar, mezunlar, umuyorum hepsi iş bulur. Yani umuyorum kendim de iş bulurum.
Evet.
Ama sanırım yani şu şartlar altında işsiz görüyorum kendimi.
Eyvallah. Yine de ben inşallah diyorum, umutsuzluğu hiç aklımıza bile getirmeyelim.
İnşallah. İnşallah.
Umut her zaman olmalı ve vardır zaten.
Tabii tabii. Umut lazım.
Umut varsa başarı da vardır, gelecek de vardır.
Çok karamsar olmaya da gerek yok. Evet.
Başarılar diliyorum, geleceğin iyi olsun.
Teşekkür ederim.
Merhaba, sendeyim.
Merhaba, ben de 4. sınıf şehir ve bölge planlama okuyorum. Son senem, Sera benim de adım, Sera Şahin.
Adını alayım.
Okuyoruz biz de, yönetim kurulundayım kulübün, evet.
Öyle mi?
Etkinlikler falan düzenledik bu şekilde.
Harikasınız. Nasıl geçiyor okul hayatın?
Okul hayatım aktif bir şekilde gidiyor. Hani odayla bağlantı kuruyorum, aynı zamanda komisyonlar yürütüyoruz.
Harikasınız. O da çok önemli değil mi?
Evet, odayla bağlantılardayım.
Eyvallah. Odanın da çünkü sosyal etkinlikleri oluyor.
Evet, onların da hepsinde yine aktif rol oynuyorum. Aynı zamanda öğrenci komisyonunda da yer alıyorum.
Konferanslarında falan.
Evet. Ya Afet'te Dirençli Kentler Komisyonu yürütüyoruz. Onun ekibindeyim. Sempozyum falan düzenliyoruz. Her hafta toplantı yapıyoruz.
Aynen.
O şekilde güzel şekilde geçiyor.
Evet, sen kendini 5 yıl sonra nerede görüyorsun?
Yani emeklerimin karşılığını almış bir şekilde görüyorum. Umarım hani istediğim noktaya ulaşırım. Bakalım.
Başarılar diliyorum.
<laughs> Çok teşekkürlerim.
Her şey gönlünce olsun.
Görüşürüz.
2025 yılının da sizler için çok iyi olmasını diliyorum.
İnşallah görüşmek
İnşallah hepimiz için.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Kim?
Siz nasılsınız?
Sağ ol. Teşekkür ederim. Tanıyalım seni de.
Ben Berna Melek Süner, yönetim kurulundayım. Peyzaj Mimarlığı 2. sınıf.
İsim?
Berna.
Ha, Berna.
Aynen.
Nasılsın Berna? İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Nasıl, keyif aldın mı bugün burada olmaktan?
Çok güzeldi. Bence yani bir topluluğa göre çok eğlenceli bir etkinliğimiz oldu. Tabu oynadık, kazananlarımız oldu, hediye dağıttık, çekilişimiz oldu. Bence çok verimliydi. Herkes kaynaştı. Bundan sonrasında da işte bazı etkinliklerimiz olacak. Artık hedefe doğru ilerlemeye başlayacağız tanıştıktan sonra.
Eyvallah. Bu etkinlikler ne zamandan ne zamana tekrarlanıyor?
Şöyle, bu sadece tanışma etkinliğiydi. Bundan sonra daha bölümümüzle alakalı, yapı ve tasarımla alakalı eğitimler ya da evet, eğitimler ya da seminerler oluyor.
Yine bir araya geliyor musunuz? Gelecek misiniz?
Üyelerimiz bunlarda görevli oluyorlar. Biz de yönetim kurulu olarak bunları belirliyoruz.
Odayla da zaten iletişim halindesiniz.
Aynen. Bazen konuşmacılarımız oluyor. Eğitimler veriyoruz ya da geziler düzenliyoruz.
Sunumlar yapıyorsunuz.
Aynen.
Eyvallah.
O şekilde.
Evet, 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun alanınla ilgili?
5 yıl sonra inşallah kendi mesleğimi kendi ofisimde yaparken görüyorum kendimi.
Süpersin. 2025 yılı senin için ne vaat ediyor?
Benim için başarı vaat eder diye umuyorum. Bu kadar.
Ben de sana başarı, mutluluk ve sağlık diliyorum.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Kim var? Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, tanıyalım seni de.
Bahar ben, İzmir Demokrasi Üniversitesi Şehir Bölge Planlama son sınıf öğrencisiyim.
Süpersin. Nasıl geçti bunca yıl okul hayatın?
Şöyle, çok zorlu koşullar, çok çok keyif aldım.
Güzel anılar biriktirdin mi?
Bir daha olsa bir daha bu bölümü okurum dediğim bir bölüm oldu. Çok keyif aldım. Toplulukla da bir arada olmaktan zaten çok keyif alıyorum. Başkan yardımcısı olarak diğer arkadaşlarla da zaten her zaman birlikteyiz, beraberiz yaptığımız etkinliklerde. Böyle.
Uygulamalar da sırf teorik eğitimde geçmedi.
Yok yok hayır. Uygulamalı da var, teorik eğitimlerimiz de var.
Neler yapıyorsunuz uygulamalı eğitimlerde? Örnek birkaç verebilir misin bana?
Şöyle alan gezilerimiz oluyor öncelikli olarak belirlenen ilçeler bazında.
Tamam.
Ardından bunların gezisi yapılıyor. Geziden sonra analizler, analizlerden planlama yaklaşımları, sentezler, bir imar planı ortaya çıkarıyoruz.
Süpersin.
<laughs> Bu şekilde özetleyebilirim.
Eyvallah. Harikasın. Geleceğinle ilgili 5 yılını nasıl değerlendiriyorsun?
Şöyle aslında geleceğe dair çok ümitliyim. Yani <laughs> güzel şeyler olacağına inanıyorum.
Evet. Evet.
Bu kadar.
Yeni yıldan ne bekliyorsun 2025 yılında?
Sağlık ve mutluluk diyebilirim sadece.
Sağlık, mutluluk ve başarı diliyorum ben de size.
Başarı tabii ki. Teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ ol.
Sağ olun.
Aynen öyle, süper.
<laughs> Teşekkürler.
Eyvallah.